Türkiye ne diyor şimdi kıpare? Kumpiri soyuyor, dolaba atıyor, bekletiyor.
Kim?
Tam soğutuyor Türkiye.
Geldi bizim.
Eren
Ha, aceleye geldi.
Ha, o rendeleyince güzel oluyor hakikaten.
o zaman ince oluyor bak.
Ha, aceleye geldi.
Benim Erzurum'da askerlik yaptığım yerde de öyle rendeliyorlardı.
Kumpir vurdum da, kumpir vurdum dedim ki da
Şu an yayındasın, tamam mı?
Serteliyor bir şey de soyunca koyunca.
Ha.
Ona göre.
Başka yerde kenarlarını şöyle kesiyor.
sen de şunları bozuk mu bahane?
Boşluk değil ya. Şunu.
Yok bozuk.
Yine yakar o ekmeği.
Sen anne benim o zaman.
Aynen.
Dur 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 da nereye çeviriyorsun yani?
Yanmasın.
Yapamadı ki.
Allah'ım.
Hoş.
Şubanlar köyde mi duruyor uşaklar?
Uşaklar yok. Büyükle köyde.
Hmm.
Hasan'la hastanede. Yolu vermemiş. Kızım bir de çalışıyor.
Bak bir yazmış.
Hmm.
Ne? Abla ne hazırlıyorsun?
Kızı da bazen köyde iş olmazsa gidiyor
Kim?
Hoş geldiniz.
hastaneye.
Gözleme yapıyor arkadaşlar.
Yaktı, yaktı hadi.
Dur.
Dur ona ben bakayım.
Yaktım mı neydi?
Sen şeye bak.
Hoş geldiniz.
Kapağı aç kız. Kapağı aç kız.
Biraz özel.
O yan yanıp gibi çağırmıyor.
Sobanın büyük kapağını açsan yakma mı ki?
Büyük kapağını tüter.
Efendim?
Bunda hiç bu kadar da bu yana ekmeği etmedi mi diye uşaklara.
Hoş geldiniz de.
Hoş geldiniz.
Onlar konuş galiba.
Hem ekmeği hem dil çek.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ya yavaş konuşuyor, hızlı konuş.
Hızlı konuş tabii.
Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Düzelt şu ekmeği.
İçi çıktı ya.
Çıksın canım. Dürü düştü de ondan çık.
Neyse bir şey olmaz. Değil mi o kadar? Yeni gelenlere hoş geldiniz de bak.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kışkını çekerek yaparken de kodum ya.
Aziz ablayla ben anamı görünce şaşırdım Allah Allah. Aziz ablayla ben dedim. Şey Oğuz dedim. Baba zaten onlar diyor. Niye bak?
İyi, hoş geldiniz. Öyle dedi zaten, hoş geldiniz.
Hı.
Durar durar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şehrazat Hanım merhaba. Abim de katılmış. Hervester abi hoş geldin. Revanşı Kazımlı. Ruşan'a Kazımlı, infazcı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Annem gözleme yapıyor şu anda.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hayır, çok iş değil ama olsun. Çok yandı ya. Şu camı açıverim biraz.
Odunları da inceledim ha buyursa
Hadi bu kapılar üşürsün.
Şuraya aç istersen olmaz.
yavrum. İnce ince ettim koca ağaçları.
Ya onu aç.
Ha.
Sabahın huyunu bilin de doğru ya az yaksana.
Az üç adım vurdum.
Tamam,
İnceledim de.
sen burayla konuş yayınla.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ne yaptığını anlat.
Ne yaptınız, ne ettiniz, nasılsınız?
Tabii tabii.
Bir de çok konuşuyor neydi?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok konuşuyor olur mu? Konuşacaksın.
Patatesli somun usulü ekmek.
Evet.
Havalar nasıl, ne ettiniz?
Bitti. Ne yaptığını anlatsana ama. Ne yaptığını anlatsana.
Patatesli ekmeği diyen desen.
Geçen anlatıyordun ya.
Patates ekmeği diyorsun.
Patates.
Ha bir kere söylemedim.
Çocuklara patates ekmeği diyorsun.
Çok yandı yani. Ben alabilir miyim şimdi? Ondan olmaz.
Bir kere de yemeğini.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi izlediğiniz için sağ olun, Allah razı olsun.
Konuş.
Biz ekmek yapıyoruz, siz ne yapıyorsunuz?
Ben okuyamıyorum da. O kadar iş şu an.
Okuyamıyorum ben şeyi. Mesajlarınızı okuyamıyorum, kusura bakma. Oğlum da ekmek pişiriyor. <laughs> Ne diyeyim, babam okutmadı, cahili.
Bana da yap yiyek demiş biri. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Buyurun gelin yapalım.
Bakın bu şekilde ekmek yapıyoruz arkadaşlar soba üstünde.
De. Yanmaz. Ne yanıyor ya?
Tamam, onu ben düzeltirim.
O şey
Efendim?
Kapatıp pişmedi daha dur.
Ay. Pişmedi o. Ver.
Yanıyor be. Bir daha çevirmedik sağdan bir kere alt üstü çevir.
Çevirmedik mi ya?
Yok. Onu koy.
Çeviriyor mu koyma?
Koy şunu.
Dalıyor, dalıyor.
Hemen dalıyor pişmeden.
Şurayı şey.
Aşık Yerine İsmail buradan mı geliyor? Şeyden mi?
Küçük odun koydum halbuki.
Aşık Yerine İsmail Kastamonu'dan mı geliyor?
Yeni Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar.
İyi
Hmm.
İyi akşamlar.
akşamlar. Patates gözleme yapıyorum ben.
Patatesli gözleme yapıyorum.
Anlat neler yaptığını da anlat. Günlük.
Gündüz neler yaptım? Yemek yaptım. İşte. Hayvanlara baktım. Çocuklarım iş yaptı. Ben de onlara yemek yaptım.
Yüzünü yukarı salla gözlerini.
Hayır.
Ne iş yaptığımızı söyle mesela.
Hey.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu şekilde patatesli gözleme yapıyoruz. Bakın.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Hayırlı akşamlar. İyi günler.
Biraz yüzlerine de bak.
Güzel. Evet.
Yüzlerini de tepesinin altında değil mi?
Ya.
Dalıyor soba dalıyor çok yavaş. Odunlara az bir su atıyorsan ne olur bak içine.
Evet.
Odunlara içine az bir su at. Niye açtın deliği be? Ben sobanın kapağına büyük kapağı aç dedim sana.
Bak. Küçük küçük iki yana dağıttım. Küçük küçük odun ettim de. Yardı küçük küçük yardı.
Deli ört deli. Dalıyor.
Deli de örtünce havasız ekmeğe gidiyor galiba.
Şuradan ne ki?
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Ben mesajlarınızı okuyamıyorum. Kusura bakma.
İyi akşamlar. Yani geçen nasıl konuşuyordum öyle konuş.
İyi akşam. <laughs> Dişlerimden konuşamıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sen görüyor musun onları?
Yok. Mesajlarımız ses varıyormuş. Bunlar beni görüyor.
Ah ya Resulallah.
Okuyamayınca, aman okuyamayınca konuşuyorsun kendi kendime. Kusura bakma. Cahillik böyle işte. Babamız bizi beni okutmadı. Okula göndermedi. Rızk kısmısı.
Bana okul yapıldı, ben buraya geldim o zaman.
Bizim uzadı. Uzadı. Göndermedi.
Niye benim koca koca kızla gidiyordu?
Gidiyordu. Bizim birlikte de gidiyordu ama yollamadı bizim babamız.
Gel varın.
Oraya okula mı gidiyorlar Hatice abla yoksa?
O da vardı bizim orada. Her sene namaz şeylerini okurduk biz orada.
Hmm.
Her kışı.
Konuş ama. Konuşmaya devam et onlarla.
Okulda yengem ben yiyecekleri şeye
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hmm.
Ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
geldiğini
Biz patatesli ekmek yapıyoruz, börek. Siz
Başka neli ekmek yapıyorsun normalde onu da anlat. Başka nasıl ekmekle yapıyorsun onları da anlat.
Somun yapıyorsun. Ekmek yapıyorsun, işte gözleme yapıyorsun.
Anlat.
Ha, yine
Neler
Yaptı yine.
yandı.
yaptığını anlat onlara sor.
Döküle havasının odunlarına bak, odun yok bu.
Hep yaptı ekmeklerini. Birini belki çıkarttırıydın.
Çıkaracak işte baksınlar. Koy işte.
Su at dedim ben sana.
Anlat sen.
Suyu yanımda yok ki atsam.
Yakı ya Kamil hep yak.
Baksana.
Tamam.
Çok.
Az bir su seferber desen ne olur?
Ver ben. Sen de
Şu bu
Sobanın içine.
onları.
yanı bu yanı çeviriyorum.
Tamam ben yaparım.
Küçük temmiş maşanın bir yanı gibi öptü.
Tamam onları sen öyle o şey konuşma.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. İyi akşamlar, hayırlı günler. Gelen oldu mu?
Tabii ki.
Neden oldu?
Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Annem gözleme yapıyor.
Merhabalar.
Şu an ben yayını açamıyorum çünkü soba aşırı yanıyor. Ekran kapanabilir o yüzden.
Sobada ekmek yapıyoruz. Ateşte.
Esası devri bir yerden de kaldı.
Kullemeyince niye akşam bebek gidecek?
Tamam bebek.
Saçı devrine mi?
Yani bu yüzden hazırlaya dedi.
Niye konuş?
Ekmeği edeceğim bilmiyordum. Evet.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba. Neyse artık.
Bir şey olmaz yok. Bu kadar olacağını bilmiyorum. Küçük küçük ettim.
Tamam tamam. Sen onlarla konuş.
Böyle ekmek siz de yapıyorsunuz mu? Neler yiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız, iyi misiniz?
Ne haber anne demiş. Anam anam oklavayla yapıyor hem de eviriyor, oralardakileri çevirsin. Yakmasın emeğini demiş. Sağ olun arkadaşlar, hoş geldiniz.
Sağ olun, var olun.
Ehil hoş geldin. Ramazan Ergun hoş geldin. Marina hoş geldin. Dertli dertli. Hoş geldin dertli dertli.
Hoş geldiniz.
Güzellik hoş geldin. Hayat hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ya sağlam bir ev yapacak diyorlar Hatice abla, ne oldu?
Şehrazat Hanım hoş geldin. Merhabalar. İnfazcı hoş geldin.
Tabii şimdi ne oldu bilmiyoruz.
Harvester hoş geldin abi. İlayda hoş geldiniz.
Hmm.
Merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
Mesela onu bebekler girdi
İyi akşamlar.
Tereyağlı patatesli gözleme yapıyoruz da şu an ben başka işle ilgilendiğim için arkadaşlar mesajlarınızı okuyamadık.
oğlanlara. Yaman dediler kapıyı yapmaz, boşta dediler lazım.
Annem de okuma bilmiyor maalesef.
Hmm. Hmm.
O yüzden hem uzaktasınız biraz da, o yüzden okuyamaz zaten okusa bile.
Bak evi Bostanlı, Salim'in de kesi de var, delinin evi.
Evet.
Hoş geldiniz.
Kusuruma bakma.
Merhabalar arkadaşlar.
Halam bostan etmedi mi?
Okuyamıyorum ben, yaşlıyım.
Halam ne diyor?
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Yeni etti bu öğretmendi.
Allah Allah.
Tonluydu ya.
E şu yukarı yapsalar oradan mı gelir ki domuz?
Her yerden geliyor tonuz. Bayram.
Domuz da çok hazır yapar ha.
Evet.
Çok hazır çalıyor.
Yukarı mı? Yukarı mı kim işleyecek? Adamları çalışıyor. Bir halam var.
Evet.
Şehir aylar alıyor.
Şey, Tosya'dan mı ki?
Usta.
Hmm.
Ellerine usta. Karasatı hem emekli hem çalışıyor. Ne diyecek bu bostan? Aman bayram valla.
Hmm.
Bostan'a niye uğraşacak bayram değil.
Gerçi bir çuval patates alsan o bir ay yetiyor ya.
Ya. Değil. Bir daha işte.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar.
Hüseyin
Neler yapıyorsun onları anlat.
Önüm kararına gidecek bayram.
Neler yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasılsınız?
Ben sana soruyorum, sen onları anlat. Günlük neler yapıyorsun? Saat kaçta kalkıyorsun?
Doğru söylüyor. Zaten insanlar bunlar.
Başka ne işte görüyorsun onlara?
Bazen 6'da kalkıyorum. Ne yapıyorum? Bulaşık, ev işleri, hayvanla, bahçe.
Şurası yukarı koy.
Evet.
Hı.
İşte. Fasulyeyi yapamıyoruz biz. Bir bahçe kazıyorsun, bahçe bozuyorsun, bahçe suluyorsun, fasulye topluyorsun.
Hı. Anlat anlat.
Mısır yapıyoruz, mısır topluyoruz, işte öyle. Yaşlandık, başka bir şey yapamıyoruz. Bazen erken 6'da kalkıyorum, bazen 7'de, 7'de.
Hoş geldiniz Sevinç Hanım, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ehil.
Bazen böyle ekmek yapıyorum, bazen fırına atıyorum, bazen odun fırınına yapıyorum.
Bayram Ermeni ne oldu şimdi okudu?
Evet, sağlık okuyor şimdi yapacaklar.
Öyle mi?
Bu Abdullah Hastanesi var ya.
Tamam.
Ha.
Aksaray'daki orada.
İyi.
Bakalım 2 sene okuyacak, diğer senede devlete girmeye
Hoş geldiniz. Kanala abone olun arkadaşlar.
Hoş
uğraşacaklar.